Ludwigshafen'da yaşanan yangın herkesi derinden etkiledi. Bir anda sekiz aile ferdini yitirmeye hangi yürek dayanır? Cevdet Kaplan eşini, torunlarını ve gelinlerini kaybetti çıkan yangında. Evet, Cevdet Kaplan'ın en başından beri acılarla dolu hayatı geliyor şimdi ekranlarınıza.
Tabii dayanmak mümkün değil yani.
Sen dönen iki yavruna kurbanım döne. Gelinler güzel gelinler.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Gelinler güzel gelinler.
Kara kaplı bir bina. Bir faciadan geri kalan kara bir manzara. Ludwigshafen'de Türklerin yaşadığı bir binada çıkan yangın sonrası dağlanan yürekler.
Beş tane torun vardı kaybettiğim. İki tane gelin, işte bir de hanım, sekiz kişi. Sekiz kişi.
Dile kolay, bir aileden tam sekiz kişi alevler arasında hayatını kaybetti.
İşte arkadan benim kız atlıyor. Hani gözüne bir şey geliyor. İçeride bayağı benim kız diyor, hani arıyorum diyor. Çocuklar bağırtısı geliyor çocuklar ama bulamıyorum diyor. Karanlık içeri zift katran gibi simsiyah. Nefes alamıyoruz baba diyor. Ha, çocukların bağırtısını duyuyorum diyor. Ben geçsem ben de gelemezdim oraya diyor. Yani geri dönemeyeceğimi biliyordum diyor. Artık zaten de görmek mümkün değil diyor. Neyin nerede olduğu bellisiz diyor. Sadece diyor gözümüzü dışarı açınca diyor sadece dışarıdaki ışığı görüyoruz diyor. İçeride hiçbir şey yok diyor. Simsiyah karanlık. Kendimi aşağı attım diyor.
Evet, yardım çığlıkları ve anlatılmaz bir çaresizlik. Yangının nasıl çıktığı ile alakalı henüz kesin bir sonuç yok. Araştırmalar devam ediyor. Bugün içerisinde ise yetkililerin bir açıklama yapması bekleniyor. Ama hangi açıklama gidenleri geri getirecek? Cevdet Kaplan bu yangında tam sekiz aile ferdini kaybetti. Eşini, beş torununu ve iki gelinini.
Ben Türkiye'deydim yangın anında. Pazar günü duymuştum olayı. Ben zaten pazartesi e, almıştım uçak biletini. E, akşam e, saat dokuz, Türkiye saatiyle dokuz civarında. İşte benim oğlan bana telefon ediyor. Baba dedi böyle böyle olmuş dedi, ev dedi yanmış. Çoluk çocuk da hastanedeymiş galiba dedi. E onda zaten yıkıldım. Dünya başıma yıkıldı ama hani gelmek istiyorum bu anda, o anda gelemiyorum. Ee, uçak bileti sordum. Uçak kalkış saatlerini öğrendim. Uçak yok. Mecbur saat pazartesini beklemek zorunda kaldım. E zaten sabaha kadar zaten o kadar sıkıntı içerisinde imkanı anlatamam yani anlatmakla ifade edilmez. Yani günler dakikalar bile geçmiyor yani. Uçağa bindim, uçaktan buraya gelene kadar sanki bana bir on yıl da gelmiş gibi oldum buraya. E gelince de buraya da bu üzüntü haberi canlı görünce tabii dayanmak mümkün değil yani.
Dayanmak mümkün değil ama dayanmaktan başka çaresinin de olmadığını biliyor.
Allah'tan gelen bir şey. Bundan sonra bayağı tabii hayat bundan sonra bizim için başlıyor. Tabii ki çocuklarımın üzerinde olacağım. Onlara babalık hem annelik yapacağım. E tabii onlar bana muhtaç, ben onlara muhtacım. İşte bundan sonra da işte kaderin çizdiği yolda yürüyüp gideceğiz.
Evet, bundan sonra geri kalanlara hem anne hem baba olacak. Kader, Allah verdi, Allah aldı diyor ve ayakta kalabilmesinin tek açıklamasının Allah'ın verdiği sabır olduğunu söylüyor.
Çektiği acı ise yüzünün çehresini belirliyor. Yangından sağ kurtulan çocukları için Allah'a şükür ediyor.
Ee, benim küçük oğlan var Sercan, on altıya girdi. Ee, onun büyüğü var yirmide, yirmi bire girdi Serkan. Bunlar evde birbirlerinden kavga yapıyorlar. Yani benim kızın anlattığına göre. O on dakika, olaydan on dakika önce benim küçük oğlan evi terk edip gidiyor. Ee, e, arkasından öbürü de çıkıp gidiyor. on dakika sonra da olaylar oluyor. Benim e, öbür oğlan, üçüncü oğlan Cevdet dedim, ismi de onun Cevdet. E, o balon açıldı diye, itfaiyenin açmış olduğu balon açıldı diye kendi kendini camdan atıyor. Onun belden, ayaktan iki ayağı kırık, belden beli kırılmış galiba, kırıldı. E, arkasından işte ben büyük oğlan Kamil sarkmaya çalışıyor. Küçük çocuğu Onur'u atıyor aşağı polisin kucağına. Oradan işte e, kendi kızın, kızıyla birlikte camdan aşağı sarkınca itfaiyeler merdivenle alıyorlar. Oradan e, benim damat kendi kendini aşağı atıyor dördüncü kattan. O da kafadan, ayaktan yaralı. Orada onun biraz durumu kritikti. İki gün oldu, atlattı o da çok şükür. İşte arkadan benim kız atlıyor.
Geçtiğimiz günlerde cenazeler Gaziantep'te toprağa verildi. Ancak Cevdet Kaplan gidemedi. Nasıl gitsin?
Allahu Ekber.
Benim Türkiye'ye gitmememin sebebi benim kız e, şok içerisindeydi. Damat e, bayağı onun durumu kritikti. E, oğlan benim belden tabii e, sakat olduğu şey düşüp belden kırıldığı için o durumu kritik. E ben sonra çocuk var, ufak çocuk var. Benim yine torun var, büyük oğlanın kızı var. E bunları atıp geçsem bunlara kim bakacak, bunlarla kim ilgilenecek? E benim kız zaten olayı iki gün önce duyuyor. Annesini, yeğenlerinin, evladını kaybettiğini, yengelerini kaybettiğini duyunca şok içerisindeydi zaten. E onun devamlı yanında olmak gerekiyordu. E, o yüzden bırakıp gidemedim.
Cevdet Kaplan hayatının en büyük acısını bu yangın faciasında yaşadı. Ama öncesinde de çok da mutlu bir hayatı olmamış. Gaziantep'li olan Cevdet Kaplan'ın zor kaderi memleketinde başlar. Hem de çocuk yaşlarda.
Çocukluğumdan bu yana hep sıkıntı çektim.
Bilmiyorum, yaşadığımı anlamadım. Çocukluğumun ne olduğunu bilmedim. Gözümü açtım, kendi kendimi e, çalışmakta buldum. Yani tabii babamın, annemin olmaması bize büyük yokluklar yaşattı. İşte amcamın, dedemin, dayılarımın yanlarında büyüdük. Büyüttüler. E, ben elim iş tutunca bir sefer üzerime, üstüme başıma almak gerekiyordu. Gider çalışırdım. Kendi kendime baktım. Kız kardeşime baktım.
Kaç yaşında çalışmaya başladınız?
Benim aklıma beş altı yedi yaşında başladım ben çalışmaya. iki liraya, o zaman da iki liraya mercimek yormasına giderdik. Arpa yormasına götürmezler zaten, götürmezlerdi dayanamaz diye. Üzüm kesmeye gider işte, bağ bahçe işine, işlerine giderdim. Üzerime başıma alırdım. Kimseye muhtaç olmadım.
Ne çocukluğumu ne de gençliğimi bildim diyor.
Ben üç yaşındaymışım. Babam askerde öldü. Askerde ölmüştü. Ve tabii bir bacı bir kardeş kaldık. Ee, işte ondan sonra zor anlarımız başladı yani, sıkıntı.
Anne neredeydi?
Anne e, tabii o üç dört sene bizim başımıza kaldıktan sonra tabii evleniyor. E, evlendirmişler.